Muhterem müminler, Kur'an-ı Kerim'in taksimatına göre insanlar ve cinler üç sınıfa ayrılır. Allah'a ve Resulüne iman edip Allah'ı bir kabul eden, Resulünün yolundan gitmeye çalışan Müslümanlar, müminler, Allah'ı ve Resulünü kabul etmeyip inkar edenler, kafir olanlar, bir de durumu gözetleyip eğer Müslümanlar galipse onların yanından gözüküp menfaatlenmek, çıkar sağlamak isteyen iki yüzlü tipler, bunlara münafık diyoruz. Mekke devrinde münafıklık, münafıklar yoktu. Ya iman vardı ya küfür vardı. Medine devrine geçince Müslümanlar yavaş yavaş kuvvetlenmeye, ganimetler elde etmeye başladılar. Bu iki yüzlü münafıklar ortaya çıktı. Müslümanların yanına geliyorlar, biz de sizdeniz diyorlardı. Kerhen de olsa camide, cemaatte gözüküyorlardı. Bunlar zahiren Müslüman. Ama öbür tarafta kafirlerin galip gelmesinden hoşlanıyorlardı. Biz de aslında sizinle beraberiz. Fakat şu Müslümanların hoşuna gitsin diye birkaç cümle söylüyoruz. Aslında onlara inandığımızdan, onları kabul ettiğimizden değil, onların yanındaki birkaç menfaatten yararlanmak için. İnnemâ kunnâ ma'akum, innemâ nahnu mustehzi'un. Biz onlarla alay ediyoruz derlerdi. Kur'an-ı Kerim bu tiplere Allahu yestehzi'u bihim. Allah onlarla alay etmektedir fakat bilmiyorlar.